Arkadaşlar bugün karavan projesinin kaçıncı günde olduğunu inan şu an hiç hesaplayamıyorum. Onu hesaplar yazarım. Bugün inşallah tavan lambrisini bitiriyoruz. Spot yerleri biraz uğraştırdı. Orta taraf vardı ama sonuçta oluyor. Takipte kalın.
doksan dokuz.
Ne yapayım?
Aynı.
Bir tane var burada. Orada da bir tane var. Aynı. Ben burayı tutuyorum.
Miraç az böyle gidelim. Az bitti tamam.
Hey, akşam benzine fazla da yine zam var ha.
İyi de.
Doldurun da.
Dolduracağız, doldur. Ben doldurdum ya.
Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'da.
Aynen.
Ha, hep yıllardan beri depoyu ilk olarak doldurttum onu.
<laughs> Bak ne kadar iyi adam.
Zam gelecek de depo full.
Yeni fiyat.
Aynen.
Tayyip Erdoğan iyi iyi. Depo, depoları dolu çekiyor.
İyi iyi. Şu delik nereye geliyor şimdi? Al şunu.
Tam orta neresi?
Al. Bak işte orayı. Şurayı aşağı ver. Bana bak. Sen deliği baz alacaksın ha tam. Tam deliğine sıfırlayacaksın onu. O şeyi tam onun içine de atacağız.
Ha, az ileri geri fark et.
Bak tahtayı koy.
Tamam. Sen
Tahtayı koy tam deliğin şeyini hesap. Alacağım. Ben onu almaya çalışıyorum. Matematikte hep farklı yaptığımız için her türlü.
Abi otuz altı daha ya işte. otuz altı tam orta otuz altı. Tam orta otuz altı. otuz iki değil. otuz iki çentik attığımız.
Ha, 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 ha.
Fazlalık çentik attığımız yer. Abi otuz altı tam otuz altıdan deleceğiz. Gözlük vereyim mi?
Yok ya olmaz.
Lan bu kayıt mı ediyor? Lan niye durdurmadı? Şuna. Al, al bunları.
Girdi mi? Tamam. Şimdi şunu otuz altıdan otuz altıdan deleceğiz.
Nasıl dolduracaksın orayı?
Delgeçlerimiz nerede?
Nasıl kapıyı açacaksın o zaman?
Mat şeyi vereyim, elektrikliyi vereyim.
Dolduğu zaman nasıl açacaksın kapıyı?
Asıl lamba nerede ben işte?
Hangi var?
Tavana koyacağımız lamba. Az şunun göbek kalınlığına bir daha bak.
Bu zaten elimizdeki en yüksek bu.
Yok onu demiyor. Lambanın kalınlık şeyine bakacağım.
Yok geçiyor.
Şu şey kalınlığına baksana. Hayır.
Tabii o tahtada olduğu için şöyle duracak. Normalde böyle.
Aşağı yukarı geçiyor. Tamam, otuz altı.
İnce çünkü slim özellikle öyle aldım.
Yok yok, bir şey sezdi onu şimdi daha onu sen tek başına alacak. Bir şey vermeyecek hiç. Dolmuş bu da önü dolu arkası dolu ne yapacak? Sen kapı dışarı açacak.
Boşta deleceğim. Boşta deleceğim.
Niye böyle ya buraya geldiği zaman bırakırız.
İşaretledin mi onu?
Evet. Ha şey.
Ufak bir şey tezgahın altına git.
Heh.
Yavaş tezgahın altını deleceksin enişte.
Ha şey için.
Tezgahın altını deleceksin diyorum. Hadi şöyle yap, devam et. Devam et.
Geldi mi?
Oynat, aynı şekilde. Devam et. Devam et, aynı şekilde devam et.
Devam mı? Böyle mi? Havada mı? Koy oraya.
Heh, az dur.
Devam et.
Deli mi?
Devam et. Sağlam tutacaksın.
Nasıl çiçeği şimdi?
Çıkarıp tepeden vururuz onu, o bir şey değil.
Siz değil mi? Bu tarafa doğru açılmasın ya.
Deliğe tam otur.
E tam düz ayağı burada ya işte.
Ne?
Ha şurası bu taraf.
Tamam olsun. Neyini arıyorsun? Bu değişmiyor. Bu, bu tarafa gideceğiz.
Tamam. Tamam geçti zaten.
Öbürünü buna geçeceğiz.
Tamam, tamam geçti. Şurada mı?
Buraya ne yapacağız? O altı kaç geliyor?
On değil.
Dişine sekiz geliyor, sekiz onda iki.
Sekiz. Yedi buçuk sekiz. Yedi buçuk. Sekiz. Tam giremezse sekiz.
sekiz onda iki. sekiz on altı mı oluyor?
On altı.
on altı oluyor. Birini kafaya alacağız.
Yirmi dört oluyor. O zaman bir tanesinden şöyle geçeceğiz.
Ee, yirmi dört.
O zaman bir, iki tane.
Aynen. İki tane geçeceğiz.
Bu tarafa da o zaman iki tane.
Bir tane. Tam delikte değil mi orada?
İki tane. Evet.
İki tane de bu tarafa keseceğiz.
Dört tane. Bu boyda dört tane.
Aynen. Öbür türlerini boy geçeceğiz. Oranın şeyini alacağız sadece. Kertiğini alacağız.
Buna bir de şey de lazım şimdi.
Ver bakayım o keseyim ya. Şeyi kesiyor, bunu da keserim ya. Bırak.
Tamam.
Ya bıçağı güzel bir yere al. Tamam, öbür taraftan gel. Öbür taraftan gel.
Sal orada.
Ne?
Sal orada.
Yavaş. Şu örtüye dikkat et. Tamam, orası zarar etmez ya.
Vay arkadaş ya.
Orası zarar etmez. Aynen böyle buraya.
Şuradan mı kırılıyor?
Bunu da nokta sıfır bile. Ondan atarız herhalde ya, atamayız. Şeye gider, atarız herhalde onu ya. Veya vereyim mi elektriği?
Ben getir, getireyim gel.
Bu, bu malzemeleri yanlış mı soktun içeri?
Ters. Şöyle. Şöyle.
Ha tamam, doğru.
Ne istiyorsun? Dur malzemeler.
İçeri gel.
Dur terlik.
Ha şunu atacağımız vidaları atalım da o devamını.
Hangisi?
Buna.
Aa evet hiç atmamışız.
Bunu ne açacağız da?
Aynen.
Bir tane şuradan açacağım da aynı şuradan.
O zaman bir tane şu, o sıradan attan yeter.
Onun kafaya da atmamışız. Nasıl oldu bak.
Yemeği mi? Tek bir taneyle mi tutuyoruz? Şurada dursun. Heh. Burası iyi. Orası tamam mı? Bir şey geliyor ama ne geliyor?
Hiçbir şey şöyle yan yana. Burayı yukarı bastıracağım. Bulduğun yere bastıracaksın, yukarı sokacaksın içeri. Dip yatık yani. Abi. İstersen şurayı bir sokayım hemen, bir de alayım.
Olur.
Dur yavaş, az dur, oraya oturmaz öyle.
Tamam. Ne yapayım?
Şöyle bir tutacaksın sen. Şuraya hemen bir vida atacağım.
Bu da artık tavandan dolayı değil mi?
Bak buraya yanaşır. Önce kafayı ben bir atacağım.
Evet, oraya. Tamam.
Sen şöyle tut sadece, bak şöyle. Böyle tutacağım.
Yaklaş bakayım.
Elini aç abi.
Tamam.
Kelebek gibi.
Tuttum hadi. Onu iyice tahtayla soksaydım içeri.
Neyi?
Oraya.
Burayı sokayım mı tahtayı? Bak oraları az bir bırak bak şimdi.
Buradan dolayı mı girmiyor?
Şu kafayı ben bir vidayı tutturayım dipten. Sonra orayı oturttura oturttura gideceğiz.
Şöyle mi?
Dur sen orada.
Olur.
Orada sadece zaten düz vida da atalım.
Düz bir
Tamam. Oraya mı gerek yok?
Buradan giriyoruz yani.
Geliyoruz da bak buraya attık ya.
Bunu atmadık.
Ha, onu atmadık mı?
Bunu atmadık.
Buna iki tane attık. Şimdi buna mecbur atacağız. Bak buna hem buraya hem buraya atalım. Ortada delik var ya. O zaman buraya atarız.
Tamam dursun, fark etmez.
Bunu da atarız buraya.
Tamam.
Bunu da buraya atarız.
Şimdi şu vidanın şeyi, şunun tahtasını keselim.
Ha, tahtayı kesmedik.
Aa burada da keseriz. Getir.
Getireyim o zaman metre.
Şimdi metreyi, metreyi al. O ince şey metreyi al. Kalem. Kalem var burada. İsterse kurşun kalemi de getir.
Nerede kalem?
Dekopajı getir.
Şimdi bir tahta istiyorsun, bir dekopaj istiyorsun, metre istiyorsun, kalem istiyorsun.
Şeyimiz nerede? Matkap burada.
Arka bak.
Tamam, başka da bir şey yok. Bir tane de ağaç getireyim ben. Şu ıslak bir şeye al. Avraya bence ya da avraya.
Bunu ters verdin sana.
Nasıl tersi?
Ters verdin.
Fark etmez, keselim mi?
Şunu şu tarafı eğri, şu taraftan bir boy bir keselim mi önce?
Başka getireyim eğriyse.
Yok yok başka değil. Şuradan zaten sonrası yaramıyor bize. Kaç geçirdik? üç yirmi beşte.
üç yirmi dört buçuk muydu? üç yirmi dört buçuk.
Ha üç yirmi dört buçuk. Oradan gel. Ver metrenin ucunu bana.
Al sen bunu. Çünkü ben karanlıkta kalacağım.
Kafa düz mü? Çok güzel yerde bitti.
He?
Çok güzel yerde bitti diyor. Ha burada budak vardı biliyor musun?
Salıyorum.
Sağ. Yavaş az dur.
Ha çizmedim mi? Kurur biz.
Zımpara vuracak yere geçme sürüyor mu?
Biz yapıp da delene kadar kurur.
Ne tamam bırak bırak tamam daha sürme. Zımpara geçeceğim madem bunu niye vurayım?
Şimdi İsmail. Metre orada mı? Metre orada mı? Tam göbeğin ortasıydı. altı santim o.
Tam mı ara? Sonra dayadın mı tam?
Burası tamam. Dayalı dayalı. altı santimdir o. Tam ortasını bakayım.
Evet tamam. yüz,
Önemli değil denk nereye geldi.
yüz on altı buçuk, yüz on yedi.
Tamam. yüz on yedi, yüz on altı buçuk. üç santim buradan düş yüz on yedi. yüz on yediden keseceğiz ama tabii şurada kalmış. Biz burayı böyle almamız gerekiyor.
E, kabloları şey yapıp bunu oturtturalım direkt üstünde. Kabloyu kenara alacağız. Durup dur.
Yok.
Tamam yüz on yedi bunun ortası.
yüz on yedi abi boş ver onu.
Tamam.
Gel şimdi.
yüz on yedi. Tarafı da doğru seç. Önce zımparalayalım mı? Getir getir abi arada yaparız bir şey olmaz. Duruyoruz da açıyor.
Nedir? Şu ince toz olacak.
Abi tutarsın.
Şuna çıkmıyor bak.
Onlar ağacın kendi lekesi onlar. Nasıl çıkacak bunlar?
Kendi lekesi mi? Ayak lekesi değil de.
Bunlar çıkar mı ki? Ha, damarı. Ağacın damarı o.
Nasıl takacağız bunu? Bu şekilde takacağız. Ters takacağız yani. Burası uzun tarafı. Buraya gelecek. Burası arkada kalacak.
Nasıl böyle bakacağız? Böyle olur mu? Ağacın üstüne geliyor.
Ne?
Böyle değil. Çevireceksin şeyi.
Tamam, burası arkaya geliyor diyorum. Ha buraya geliyor.
Ha arkaya geliyor ha.
Heh, şimdi buradan yüz on yedi sayacağız. Kalem. Kalem versene.
yüz on yedi.
yüz on yedi ve şuradan koyacağız kafayı buraya.
Yo biz olmadı.
Niye?
Bu ağacın derinlemesi bu tarafı. Ha biz altını yırtacağız değil mi onu?
Mecbur. Hayatını da yapacağız tabii.
Altını yırtacağız.
Yerin doğrulmuyor. Kılavuzu kaybettik ha.
İnce bir şey sokacağız şuraya.
Ay.
Lungur lungur.
O öldü artık. Bu kadar ileri gidecek. Şöyle olacak bak. Bunu da öyle yapacağız.
Bunları görmüyor Nebi. Bunlar altta kalıyor.
Bir santimlik olsaydı. Spot girdiği zaman o kap yüz yuvarlak şöyle oluyor. Bu spotun kenarları.
Şunu da şöyle alayım mı şunu?
Aynen şöyle şöyle alsam olur. Çünkü biraz kenara kalacak ya, bu geldi. Kurtarır herhalde.
Biz...
Bizim milimine gerek değil orası.
Bu mu?
Bence oldu. Heh. Bence bence.
Geniş tut enişte. Geniş tut. Minimi minimine çizme. Dıştan çık şunu.
İsmail, ben çizdikten sonra açıktan al.
İkişer santim payımız var. Tamam. Az da geniş tut. Sen de geniş tut. Milimine uğraşacağız diye iş yapmıyoruz.
İşte hiç bile gerek yok.
O kadar şeyimiz var. Yani şu milimler bizi kahretti ya.
Bol bol. Şey bakalım.
Şunu götü sarmadım. Şuraya az daha gireceğim. Şurada şey gireceğim.
Yok, eğer o oturuyorsa hiç gerek yok. Hemen arkanda. Oturuyorsa hiç gerek yok. Direkt. Tamam, bitti. Ay.
Kabloyu çıkartayım.
Bak. Kabloyu alırız lan. Şunu şey yap. Şunu tut. Orası çok zayıf ha.
Tuttum.
Bölünecek yoksa.
Tuttum tuttum.
Bölünecek, onu kontrolle.
Şurası olmadı ama. Burası olmadı. Tamam. Burası dayandı mı?
Bu tavana oturuyor mu? Bak bakın burada bir iki milim. Aha.
Daha gitsin oraya dur.
Daha gelmeyecek.
Yok tamam. Burası da tamam. Oturdum. Ne oldu? Şu içine girecek de.
İçine girdi. Abi ha. Sen şunu şöyle gel az, az gel.
Geldi.
Az gel. Demin şöyle aç kollarını. Bir geriden de başlayabilirsin.
Tamam.
Öbür parçaya dikkat et abi ha. Elini az daha geri koy. Böyle dur. Böyle dur. Hemen şunu arkaya bir daha atayım. Yani önce burası dar. Şuraya atayım önce.
Ya o ucu at istersen. Bu ucu hallet. Sabitle. Tam girdiyse tamam, diğerlerini şimdi şuradan bir yapmak lazım ki girsin.
Şuraya da nereden atıyorduk bunu? Bir de şuna mı atacağız?
Ama iki tane vida aldıktan sonra nasıl yerleştireceğiz? Ona şuradan atıyorduk bir.
Tamam. Şuradan bir atayım şunu.
Şuradan.
Sen şurayı.
Yani şu nasılsa kapanacak, görünmeyecek.
Hadi ya. Evet.
Bir şey.